Eğer geri vites lambaları bu şekilde yanıyorsa muşurumuz arızalıdır. Evet, çalışıyor. Demek ki muşurumuz arızalı. 22 numara anahtarla muşuru yerinden söküyoruz. Evet, muşurumuzu yerinden söktük. Bunun sorunu çalışmıyordu. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Gidip sanayiden şimdi hemen alalım. Bunu numune olarak gösterelim. Dişleri farklı olabilir. Ben internetten alacaktım ama dişleri tutmaz diye numune olsun elimde dedim. Gidip alayım. Evet, gidip sanayiden aldım. 185 liraya. 1.6 Fiat Doblo dizel aracımızın şöyle markası da Vernet diye bir marka. Artık iyi midir, Çin malı mıdır, iyi kaliteli bir şey midir? Kullandıkça göreceğiz. 185 liraya aldık. Şöyle biraz teflon sarıyoruz. Yağ kaçağı falan olmasın diye. Bazı muşurlarda pul olur, sarı pul. Onlar da eğer sıfır pulsa sarmanıza gerek yok. Ama ikinci el pul koyacaksanız arasına onu sarmanızda fayda vardır teflon bantı. Şimdi bazı araçlarda bu radyatör tarafına bakar. Kaputu açıp görürsünüz. Bazısında bizimki gibi 2019 Doblo 4'lerde böyle davlumbazı sökünce şanzımanın hemen sol tarafında tekere doğru bakar. Bazı araçlarda ön taraftan radyatöre doğru bakar. Aracın marka modeline göre bunlar değişir. Genelde sistem tüm araçlarda aynıdır. Bizim muşurumuz 22 numara anahtarla sökülüp takılıyor. 19'da olan var. Yani onu siz kendi aracınıza göre yapabilirsiniz. Evet, sıkma işlemimiz bitti. Soketi yerine takıp aracı toplayacağız. Tabi bu arada aracı çalıştırıp geri vitesi takıp 5-6 sefer test edelim ki ben oraları göstermeyeceğim. Test edelim ki eğer arızalı olabilir ya da takmadan önce bunu soketi takıp deneyebilirsiniz. Aldığımız muşur arızalı olabilir. Takmadan önce deneyin yani. Şimdi yukarı doğru kaldırıp tırnaklarını geçirip vidalarını takacağız. Davlumbazımızın kenarlarını yerine oturtturup altta 4 tane iç tarafta siyah 10 numara anahtarla plastik vidaları var. Onları takıyoruz.
1, 3 de orada 4, 2 tane de altta var. 6 tane yıldız vida, 2 tane de burada tamponda. Onları da sıktıktan sonra işlemimiz bitmiş oluyor. Basit bir işlem. Siz de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.